Orhan Gencebay ile Gülşen'in karşı karşıya getirilmesinin ardından Sevim Emre, Magazinsrt.com yayın yönetmeni Olcay Ünal Sert'e konuştu. Gencebay'ın bundan böyle röportaj vermeme kararı aldığını belirten Emre, önemli açıklamalar yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Orhan Gencebay verdiği bir röportajda, kıyafet seçimi ile ilgili bir durum, demişti. Orhan Gencebay'ın Gülşen'le karşı karşıya getirilmesinde sanatçının eşi Sevim Emre isim vermeden sosyal medyadan sert tepki gösterdi. Emre, yaptığı paylaşımda, Orhan Gencebay'a dil uzatan, her söylediği sözü çarpıtan, insanlık yoksunu zavallılara gelsin, notunu düştü. Sevim Emre, Magazin Sorte'ye yaptığı açıklamada, bu sözleri Gülşen için değil, röportajı çarpıtanlar için kullandığını ifade etti. Sosyal medyada yer alan haberler ve yapılan yorumlarla konunun farklı bir mecraya ilerlemesine Sevim Emre'den yanıt geldi. Magazinsrt.com'dan Olcay Ünal Sert'e konuşan Sevim Emre şunları söyledi: ben sanatçı Gülşen Hanım'a ithafa söylemedim o lafı. Basında Orhan Bey'le düzgün röportaj yapan arkadaşlara söylediği sözlerin içinden alınarak kendilerince yorumlamalarına sinirlendim. Bana ne, Gülşen Hanım ne giyerse giysin beni ne ilgilendirir ki? Ben Orhan Bey'e laf edenlere söyledim. Basın ahlakı Orhan Gencebay'ın 25 sene önce Hülya Avşar'a yaptığı bir espriyi kullanmak mıdır? Bunlara inanamıyorum. Karşılarındaki koskoca bir Orhan Gencebay, başka da Orhan Gencebay yok. Nesli tükendi. Ayıptır, bir saygı olsun yahu. Bundan sonra Orhan Gencebay hiç kimseye röportaj vermeyecek. Böyle bir karar aldık. Bundan böyle kendileri uydursunlar, ne yazıyorlarsa yazsınlar. Ayıptır, biz ekmeğe saygı duyuyoruz. Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.